...öyle tanışın. Bendeniz Sweetie Çada. <laughs> Ofise gitmem gerek. Bir daha ofis lafı etmeyeceksin anladın mı? Abimle Giyit'in bulunduğu yerlere... ...yaklaşmayacaksın. Peki beni kim durduracak? Artık ben de Kurana İnşaat'ın ortağıyım. Küstahça şeyler söylesen de... ...benden ayrı kalamıyorsun öyle değil mi? Giyit'i ofis dışına çıkarmalıyız. Man'ın... ...ona ulaşamayacağı bir yerde olmalı. Sonra onunla öyle bir öyle bir uğraşacağız ki ofise dönmesinin hiçbir yolu kalmayacak. Sonra da senden de çocuğundan da sonsuza dek kurtulacağım git. mekle ve gör. Sana verdiğin bu yüzük ait olduğu yerde olmalı. Neresi orası? Yaralı kalbim yeni bölümüyle pazartesi akşamı kanal 7'de. Abone olup like atmayı unutmayınız. Videolarımızla beraber olmak için abone olup tüm videoları açmayı unutmayınız.